Bip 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 bip. Na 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 na. Zil çaldı. Acaba bugün ne ders işleyecek be? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Hey! D, Ş, D, D, D ve D S. Siz işte çalışacaksınız. Niye, niye, niye? Size ne? Çünkü dersleriniz çok kötü. Öbürkülerinki iyi. Bir dakika sonra. Ya hiçbir müşteri gelmedi be. Ka- kanka. Ee, bir tane şöyle kutudan oyuncak çıkarttım. İçinde şeker falan varmış. İyi ya, bir tane içine alalım. Güzelmiş ama. Acaba de şu an Şeyde ne yapıyor? O sırada şeyde. Uğraşıyorum. Elektrik paneline ulaşırsam elektrikleri kesip herkes sevildi bipleyebileyim. Hey sen hırsız. Önümden çekil lan. Çekilmezsem ne olur? Sana ne? Ama bir şart. Ama bir şartım var önümden çekmek için. Neymiş o? Savaş yapacağız. Tamam. Hırsız versus D R. Bunun tadına bak pislik. Püf. Lan bana bayıldı şaka. Şaka silahıydı neyse. Şerden sen niye uyuyorsun lan? Kanki hırsız girmiş buga. Lan zaten ta yeni uyanıyorum. Beni sinirlendirmeyin. O, o sırada evdekiler. Ya Gaffur bunlar nerede kaldı be? Bilmiyorum da. Ne yapıyorsunuz be? Lan ben, ben de sizi bekliyorum. Neredesiniz lan siz iki saatten beri? Yani. Hiç biraz macera yaşadık da. Evet ya. Like atın.